Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hemen bir canlı tekrar izletmek istiyorum. Köyüme baskın yapılıyor. Lois tarafındaki bir kullanıcı bana bir baskın yapıyor arkadaşlar. İnşallah açılacak. Evet, açılmadı. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Köyümü ama inşallah kazanmaz arkadaşlar. Bunun için savunmalarım elinden şey yapıyor. Görmüş olduğunuz gibi. Sadece okçu kraliçe biraz sıkıntı ve gördünüz. Yani bütün okçuları duman etti ama bir yıldız aldı. Bu bizim için kötü oldu kupa kaybı açısından. Görmüş olduğunuz gibi okçu kraliçe pes etmiyor. Barbar kral da asla pes etmiyor. Hemen görmüş olduğunuz gibi savaşı bitirdi. Bu saldırgan arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 4 tane alt seviye barbar. 7 seviye 92 tane barbar. Arkadaşlar 4, özür dilerim. 4 tane alt seviye dev, 92 tane 7 seviye barbar, 92 tane alt seviye okçu ve 8 tane 4 seviye duvar kırıcıyla ve ayrıca de okçu kraliçe ve barbar kralla köyüme saldırmış ve bir yıldız aldı. Arkadaşlar bir yıldız alması bizim için kötü oldu. X5 kupa yedik olsun. İnşallah daha çok kupalar alacağız. Hemen şuradaki mezarları da alalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi saldırı yedik. İyi günler diyorum arkadaşlar.